Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kardeş geldi. Bir tanesi sanatkar, mühendis gibi düşünün, iş ehli. Öbürü ilim ehli. O iş ehli olan, esnaf olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi ki kardeşim bana hiç yardım etmiyor. O ilimle uğraşıyor, Kur'an'la uğraşıyor, hadisle uğraşıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap: sakın kardeşine yaptığın iyilikleri, zanaat ehlisin, sanatkarsın, meslek ehlisin, kardeşine de destek oluyorsun, başına kalkma. O ilimle uğraştığı için Mevla Teala sana rızık veriyor. Bir derdi mi var? Bir hastalığın mı var? Bir şikayetin mi var? Açılmayacak olan kapılar mı var? Mevla Teala'dan yardım istiyorsun değil mi? Vesile edin. Neyle? Hafızlık bursunu üstlen, onun derdiyle dertlen, umulur ki onun sayesinde sana kapılar açılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü, Tirmizi hadis-i şerifi. Bak Allah-u Teala sana kaç tane yemin etti. Ve le yansurannallahu men yansuru. Dinime yardım edene muhakkak Allah olarak yardım edeceğim diyor. Medreselere, hafızlara sahip çıkacağız. Kerem Derneği'nden, internetten girin. İşte keremder.org numarası da 543 125 12 12. Arayın, sorun. Bir hafız bedeli 1500 nedir ya? Bir hafızınız olsun, 10 hafızınız olsun, 20 hafız. Ahirette bunlar para eder. Bir insanın parası ahirete gelir mi? Gelmez. Ancak ne gelir? Sadakayı cariye. En hayırlı sadakayı cariye ailenize verdiğinizdir. E sonra hafıza verdiğin sen ne geliyor? Hani biraz dalga geçerler ama ne verirsen elinle o gelir seninle. Caminin çıkışlarında millet dalga geçer. Ama doğru. Bir de burada sorumluluğun yok. Bir tane hafız seçiyorsun. Bir parmağa bastın, parayı gönderdin. Hafızın bütün sistemini sana gösteriyoruz. 2 yıl boyunca. Çıktı mı? Çıkmadı mı? Devam ediyor mu? Etmiyor mu? Hocası kim? Hocası değişti mi? Gelip ziyaret etmek mi istiyorsun? Kız hafız bursu almışsın. Eşinle gelirsin. Hoca hanımlar aracı olur. Gider ziyaret edersin. Her şey şeffaf. Dini sömürmek yok. Dine hizmet etmek var.